Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sipariş verdiğim silikon tabancası geldi diye umut ediyorum. Onu açıp sizlerle nasıl olduğunu bakmak istiyorum. İnşallah iyi bir şey çıkar. Evet, silikon tabancam arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah, inşallah iyi bir şeydir. Silikonlarım bitmişti, kalın silikonlarım. 11 milim olanlar. Ya Allah ya Bismillah. Nasıl bir şey çıkacak? Bu silikon tabancasının tam şeyini altına koyuyorsun. Ayarı var. 1 ve 2. 5 tane mi? 2, 4, 5 tane içinde silikon var. 5 silikonu var. Kahvemden alayım arkadaşlar. Heyecanlandım. Bunlar da yedek uçlar. Kalitesi iyiye benziyor ama inşallah da iyidir. Bu böyle. Birisi de enli. Galiba en çok da bunu kullanırım gibime geliyor. Bu da böyle normal silikonların ağzında olana benziyor ama biraz daha enli. Bu da şundan nasıl bu? Aynı ama biri uzunu, biri kısası. Bu da içinde demiri olması lazım. Çantasıyla vardı arkadaşlar. Daha çok parçaları var. Ama ben onu vermedim. Çünkü daha pahalıya geliyor. Bu da böyle. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Bu silikon tabancaların birazcık kablolarını uzun yapsalar öyle bir iyi olacak ki. Yani 1,5 metre var yok bunlar. Ya Allah ya Bismillah. Ayarını 1'e getirelim önce.
Evet. Bire getirdik. Kızması nasıl olacak bakalım. Bir de kırmızı yanıyor. 50 watt. Bu kapanıyor. Bu da 150 watt. Ama 150 watt'a şu an gerek yok. 50 watt'ta kızsın bakalım. Kızmaya başlamış. İnşallah şu erimez. Onsuz da yapabilirim. Erirse olacak yani. Kızmaya başladı bu. Bu kartonu keselim bir. İnşallah damlatmaz. Gerçekten bıktım. Yani silikonun yarısı içine yarısı dışına gidiyordu. Burada kaldı. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Açacağım. İnceleme yapacağım ben bunu. Acaba ne? İçinde nasıl bir şeyler var? İncelemem lazım arkadaşlar. Yok, bu olmuyor. Başka tornavidayla. Bunun ayarı yoktu. Düğmesi yok. Bu da böyleydi. Şunu ben gene alırım. Belli mi olur? Lazım olur belki. Çıkar mı ki bu? Evet arkadaşlar, çıktı. Bu çıktı. Buna belki olabilir. Yok, bu biraz daha enliymiş. Neyse, lazım olur o. O benim küçük olan, böyle ince olanlar. Bu 7 milim. 7 milim silikon bunlar. Bunlar da 11 milim. 11 milim olan işte kırıldı. Kız kardeşimden getirmiştim. Kullanayım birazcık diye. O da hep silikon akıtıyor. Yani silikonun yarısı çöp oluyor. Bu 7 milim olan da gıcır gıcır ötüyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu ince de bazen lazım oluyordu. Kızdı mı ki? Evet, kızmış arkadaşlar. Şimdi bir deneyek.
Hiç akıtmadı, gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani fazla çıkarmadı. Benim kullandığım bunu sıkarken birden çıkarıyordu. Şeyi yok bunun yani. Ayar mı desem, freni mi desem. Yani silikon hem dışına taşıyordu. Evet. Güzel. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl yapıştı? Silikonu iyi. Silikonu çok beğendim. Silikon harika. Yapışması güzel, sünmedi. Bak hiç damlatmadı arkadaşlar. Hiç akıtmadı. Maşallah, subhanallah, berekallah. Allah'ım inşallah böyle devam eder. Evet. Harika oldu, harika. Bir tane daha doyamadım. Bir tane daha yapıştıracağım. Bakın nasıl akıtıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz, hiç, hiç fazlalık vermiyor. Fazlalık olmadığı zaman da hiç dışına taşmıyor yani. Gördüğünüz gibi. Birazcık şu orada fazla sonuna yapmışım. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika. Kapatalım. Yine de şöyle koyayım da dursun burada. Gözümün önünde. Şu kablo kısa geliyor kablo. Bunu nereden aldım? AliExpress'ten aldım. Fiyatı da 29 yani 30 euro civarı. 5 tane yedek ucu var. Bunu söküp değiştirebiliyorsunuz. Şu anda bundan hiç gerek duyacağımı sanmıyorum bunları değiştirmeyi. Çünkü hiç fazla vermiyor. Ben çok ince işlerde galiba şunu kullanabilirim. Çok ince. Küçük boncuklar falan yapıştırmak için. Ama gerçekten çok beğendim. Bu kez AliExpress puanlamayı hak etti. Harikasın, harika bebeğim. Şekerim, fıstığım. Hiç bak, hiç hiç. Bir ufacık bir şey var bak. Başka hiçbir şey yok.
Evet, bu video böyle tanıtım videosuydu. Sizlere de tanıtmak istedim. İyi mi kötü mü? Ona göre alın. Almak isteyenler tavsiye ederim. Birkaç hafta kullandıktan sonra tekrar bakarız. Bakalım durumda değişiklik olacak mı? Yoksa aynı mı kalacak? Yani yorumları okudum ben. Yorumlarda genelde 5 yıldız vermişler. Yani hepsi, kaç kişi aldıysa hepsi 5 yıldız vermiş. Çok memnunlar. Sayalım yine de bir kaç tane, 20 tane mi olacaktı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20. Evet, 20 tane silikonumuz oldu. 5 de tabancanın yanında geldi. Birini içine koyduk. Evet arkadaşlar, bu böyle kısa tanıtım videosuydu. Şimdiki denememde %100 başarılı. Ona 10 verdim. Bakalım birkaç hafta kullanalım. Nasıl olacak? Sizlerle bu bilgiyi paylaşırım. İyi mi kötü mü? Şu an çok iyi. Hiçbir tane damlama yapmadı. Harika. Tanıtımımız bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.